Sokak röportajlarına hoş geldiniz.
Soğuk. Bugünkü sorumuz, eğer bir gün kaçırılsanız sizin için ne kadar fidye verilir?
Hadi, Hadi izleyelim.
Arkadaşlarıma soralım onu soruyu. Ne kadar verirler acaba?
Ben cevaplayabilirim. Benim e, çok yakın arkadaşım sonuçta. Ya bunun değeri yok ya. Vallahi değeri, değeri yok.
Yok derken?
Hani <laughs> ya değersiz bir şey bu yani.
Kuruş vermem.
<laughs> Ödemezler. O kadar değer verdiklerini düşünmüyorum bana.
Bence bir trilyon falan ederim ben.
Bence de bir trilyon. Hayır ya, bir trilyon. Biz evladız.
Bence yani sonsuzdur her yerde çünkü <laughs> biz kaçırırsa bayağı verirler.
Şimdi arkadaşlarım vermeyebilir. <laughs> Sevgilim belki, ailem ne kadar isterlerse verirler hani. iki üç böbrek satıp hallederler diye düşünüyorum yani.
Verirler ya, benim bir değerim vardır. iki bir falan.
elli kuruş zor verirler ya.
beş milyar falan. Çünkü o kadar değerim yok.
elli bin lira.
Ya benim derim pahalı, bana çok verirler ya. En az üç trilyon ederim herhalde.
Benim ciğerim para etmez abi.
Valla arkadaşlarla on liradan toplasalar büyük ihtimal kurtarırlar gibime geliyor. yüz lira verseler yeterlidir ya.
Babamın bir arsası var, onu satıp verir herhalde. Başka da vermez. Fazla olsa vermez ama.
bin beş yüz dolar. <laughs> Çok az, bin beş yüz milyon dolar.
yüz bin lirayı bulur galiba.
bir iki lira yollayın işte falan derler herhalde. Çok değerli olduğumu düşünmüyorum.
Bir kuruş. <laughs> Değersiz olduğum için ya da istenmeyen çocuk olduğum için.
<laughs> Bir trilyondan fazla ederler herhalde ya. Kendimi seviyorum yani. Ben, ben, o kadar yani. Fiyatım o kadar yani.
bir milyon iki milyon iyi bir para ederim herhalde.
üç trilyon.
bir milyon isterler, yedi yüz bine bağlarlar herhalde.
Bana bir trilyon verirler rahat ya. Yakışıklıyım, güçlüyüm falan.
Pek fazla vermezler gibi duruyor. Şu anki duruma göre kodaman bir iş adamı değiliz. Veya başka bir şey de değiliz o yüzden.
Benim babam dünyayı verir ya. E çünkü benim babam. Ya ben yani ben kaçırılıyorum. Dünya babamın çünkü. Babam böyle işlerle uğraşacak kadar şey bir insan değil. Ama dünyayı verir.
Benim için sıfır fidye verirler. <laughs> Yok bir şeyim yok ki versinler.
iki yüz elli bin avro falan.
yüz bin lira. Benim için büyük bir miktar yani yüz bin lira.
Yani bence çok da vermezler. Bir beş bin dolar falan yeterli.
Bana sevinirler yani aile.
Fidye isterler ne kadar bilmiyorum da ailem herhalde geri almak için, almamak için üstüne para verebilir.
Bana vallahi beş kuruş vermezler. Emekliyim ben. Hanım der ki daha başımdan geçsin der, gelmesin der yani bir yaka silkiyor.
Kaba kuvvet dışında başka bir şey yapacaklarını zannetmiyorum.
Paha biçilemem diye tahmin ediyorum ya. Dört dörtlük bir insan olduğumu düşünüyorum.
Benim fiyatım bana parayla biçilmez diyelim.
Değerim yok benim. Bir biçilecek bir değer yok bana.
Ne var ne yoksa öderler yani. Sonuçta insan canı. Bir sevdiği, birinin sevdiği bir insansam ben neyi var neyi yok koyar ortaya zaten.
Bilmiyorum ya. Maddi değerler çok böyle ne bileyim ben bunun üzerine bir fikir beyan edemem gerçekten.
üç yüz beş yüz. Kanka ne kadar edersin ya?
Bence kaçıranların...
beş yüz bin liram var benim ya.
Vay kardeşime bak benim ya.
beş yüz bin liram var benim.
Ev alırım lan onun yerine.
Bence o şeyin pazarlık yeteneğine de bakar kaçıranların. Sizinkiler pazarlık yapar mı?
Yani düşürmeye çalışırlar tabii fiyatı.
Ellerinden gelen her şeyi yaparlar da bunun bir rakamı yoktur ya.
Oğlum Bak.
Hadi.
Sizce sizi ne kadar kaçırır?
Beş para.
Ne kadar?
Dönerse benimdir.